Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü Güvenek. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar videolara başlıyoruz. Ee, havalar soğuktu. Hem tarım içerikli hem hayvancılık içerikli videolar gelmeye devam edecek. Sizden ricam videoya başlamadan önce kanala abone olup beğeni ve yorum yapmanız arkadaşlar. Ee, kanalımız güzel yerlere geldi ama işlerimiz yoğunluğuyla falan çekemedik. Video çekme hevesim falan kalmadıydı bir ara. Tekrardan başlıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, önceki videolarımı izleyen arkadaşlar varsa e, bir sene önce falan bir üç tane dana almıştık. Bu danaların şimdi yem maliyetini falan hazırladım ben. Ne kadar yem yedi, kaç para kazandık, e, kaç paraya hayvanlar aldık. Bunları teker teker size açıklayacağım ve büyük baştan para kazandık mı? Bunu anlatacağım arkadaşlar. İlk önce geçen sene Ocak, Şubat ayının sonlarına doğru üç tane besi danası aldık arkadaşlar Afyon'dan. Bir tanesi Afyon malıydı, iki tanesi Kütahya malıydı. Bunları besiye çektik. Hayvanlarımız güzel ve kaliteli ırklardaydı arkadaşlar. Ee, simentel ırkındaydı. Hatta biri kabak, diğeri de Afyon malı. Elleri, ayakları güzeldi. Özenerek aldık, öyle söyleyeyim. Bunun da alınış videosunu falan buralara eklerim büyük ihtimal. Ee, alınış videosunu sizler de görürsünüz.
Yirmi
Ver abi ver.
Kaç lira diyorsun buna?
yirmişer bin lira ya işte onlar sen bir tane.
Üç lira mı?
Üç tane yirmi on altı bin beş yüze cebine uyan.
altmış, yetmiş dört bin beş yüz mü?
yetmiş altı bin beş yüz.
yetmiş altı bin beş yüz.
yetmişini de karttan atacak, doğru mu? Bir buçuğunda dün sizin olanı kapora verelim.
Tamam abi. Denk gelin, denk güle güle hayırlı olsun. Al.
Üç adet danamız süründen Şükrü kardeşimize hayırlı olsun. Tüyü bir hayırını görsün.
Bereketini gör. Hayırlı olsun abi. Ne diyorum abi?
Çek abi. Biz kazandık, siz de kazanın arkadaşlar.
Çekten bana.
Buyur. Bağlayacak yer var mı lan?
Hadi. Yavaş, aman yavaş, aman yavaş. Aman yavaş. Aa. Geç abi. Abi şuradan çek. Bağlayacak yeri adam ne yapmışlar abi. Sefer. Niye diyorsun bunlar inşaatı malzeme mi getirip götürüyorsun ha?
Ya.
Hadi. Hadi.
Bunu bağlayalım biz abi.
Hadi bağla.
Onu da şuraya bağlayalım abi.
Hadi. Hadi, hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi bismillah. Hadi. Hadi maşallah. Hadi maşallah.
Sen de gideceksin, sen sakin ol. Gel.
Oh. Hadi. Aman yavaş, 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 aman. Aa, işte bu.
Onda yanıma bak. Var ya o şey geçiyor bak.
Ya Samet.
Evet arkadaşlar, şimdi şu araya bir danaların alınış videosunu büyük ihtimalle eklemişimdir. Evet arkadaşlar, ilk önce başlayalım. Bu hayvanları şu iki bin yirmi dördün pardon iki bin yirmi üçün Şubat ayına doğru üç tane hayvanı toplam biz ne kadar almıştık arkadaşlar? yüz kırk sekiz bin liraya üç tane dana aldık arkadaşlar, simental. O zaman içi hayvan çok da almadık. İlk başta böyle bir başladık. yüz kırk sekiz bin lira bu hayvanların ana parasıydı arkadaşlar. Yaklaşık kırk dokuz bin liraya falan geliyordu işte. Sonra arkadaşlar bu hayvanlara geldik. İlaçlarını vurduk, şeylerini yaptık, ciğer aşılarını falan yaptıktan sonra beslemeye başladık. Ee, bu besi sürecimiz on iki ay kadar sürdü. on iki ayda da biz hayvanları aldığımızda kesim üç yüz yirmi liraydı arkadaşlar. Ben bunu hem üç yüz yirmi liraya kestirmiş olsaydık diye düşüneceğim. Ee, hem de e, enflasyondan dolayı biz kesimde dört yüz liraya kestirdik. E, dört yüz liraya kesilmiş gibi de hesaplayacağım. Hem üç yüz yirmiye kesilmiş gibi hesaplayacağım. Yani e, söylemek istediğim, hani hayvanları aldık, et işi yükselmedi, yem fiyatları falan arttı, hayvanlarımız aynı kaldı. E, biraz tabii hayvan fiyatları falan alınışta ucuz almış olduk ama e, üç yüz yirmiye kestirmiş gibi olsaydık ne kadar kazanacaktık onu da hesaplayacağım sizler için. Evet arkadaşlar, üç tane hayvanımız bir sene boyunca on iki ay boyunca toplam seksen beş tane güzel bir besi yeminden yem yedi. Yani buzağı yemi, geliştirme yemi olarak zaten bitirme yemi vermedik. İki kategoride hem buzağı yemi olarak hem de geliştirme yemi olarak seksen beş tane toplamda yem yedi arkadaşlar bu hayvanlar. Yemin markası da söylemeyeyim burada ama kaliteli ve güzel bir yemdi. Toplam seksen beş hayvan, seksen beş adet yem yemiş. Yani hayvan başı on iki ayda yaklaşık yirmi sekiz adet yem yemiş hayvan başı. Bu yemin toplam maliyeti bize kırk yedi bin lira. kırk yedi bin liralık bir sene boyunca bu hayvanlar yem yemiş arkadaşlar. Yani nereden baksanız üç hayvanın da bir ana bir tane daha hayvan alacak kadar bir sene boyunca yem yemiş. Tabii yem fiyatları arttı falan, o da var. Ayrıca arkadaşlar bu hayvanlar bizden iki ton civa-, şey, iki ton civarı şey yemiş arkadaşlar, arpa yemiş. Aslında bu hayvanları biraz arpayı az vermişiz. Şimdi aldıklarımız da iyi. iki ton arpanın yirmi iki bin sekiz yüz elli lira masrafı var arkadaşlar. kırk yedi bin lira da yem borcu, şey, yem masrafı vardı. yirmi iki bin liralık da arpa yemişler, öyle söyleyeyim. Hatta yirmi üç lira e, yuvarlayabiliriz. Sılaj yedirmişiz arkadaşlar bu sene boyunca. on ton civarında sılaj yemişler.
on ton sılajın maliyeti on dört bin liraya gelmiş bize. Bunların hepsi satın alındı bu ayrıca. Yani kendimizden bir yonca falan vardı işte. Sonra mısır fleke arkadaşlar. yirmi çuval bunları mısır fleke yedirdik besinin sonuna doğru. Hem enerji açısından desteklemek için hem de güzel kilolar alsın diye mısır fleke verdik. Bu da dokuz bin yedi yüz T L. Kepek verdik arkadaşlar ilk bu zor döneminde dört yüz kilo kadar. iki bin üç yüz T L'ye de kepekleri almışız o zaman içi. Ayrıca bunlara hayvancılıkta büyük bir şey olduğunu düşünüyorum. Yapmanız gereken vitamin arkadaşlar. Vitaminini kesinlikle vermeniz lazım. İlaç ve vitaminlere de toplam altı bin beş yüz elli lira masrafımız gitmiş. Yani vitamin ve ilaca da güzel para harcamışız aşağı yukarı. altı buçuk milyar o az para değil. üç hayvan içi. Yonca yemişler elli adet arkadaşlar. Bunu da zaten kendimizden yedi ama e, satın almış gibi düşünüyoruz. E, çünkü yoncanın da bir maliyeti var. Satsak aynı parayı kazanacaktık. Hayvandan kazanmış gibi düşünmüyoruz orayı. elli adet yem dört bin iki yüz, iki yüz T L tutmuş arkadaşlar. Kendi hesabımıza göre. Sonra arkadaşlar bu hayvanlar e, iki buçuk ton kadar da saman yemiş toplam bizden. Samanın maliyeti de yedi bin beş yüz T L. Bizden arkadaşlar bunların haricinde bir pamuk küspesi yemişti. Onu yazmamışız. O da iki bin lira falandır. Yazmayalım. Onu da başka bir yere yazmışızdır büyük ihtimal içinde. Ee, toplamda arkadaşlar bu hayvanlar üç ay boyunca bizden e, yemiş oldukları toplam para yüz yirmi bin dört yüz elli T L. Yani yaklaşık yüz yirmi buçuk, yüz yirmi bin T L diyelim biz buna. yüz yirmi bin T L bizden yem, yem yemişler arkadaşlar. Aralarda hayvanların gelişim videolarını falan ekleyeceğim şimdi. Ee, gelişme aşamasını, kesime giderken aşamalarında sizlere ara ara parça parça videoların içine eklemeyi düşünüyorum aslında. Oradan izlersiniz. yüz kırk sekiz bin de ana, ana maliyetimiz vardı arkadaşlar bu hayvanların. Bize bu hayvanların toplam maliyeti iki yüz altmış sekiz bin lira para tutmuş. beş yüz elli, dört yüz elli küsur vardı, onu saymıyorum. Büyük paralarda bu kadar sayılmasa da olur. Toplam bu hayvanlar bize bir sene, bir sene boyunca hem ana parası hem yem maliyeti iki yüz altmış sekiz bin T L'ye gelmiş arkadaşlar. Hayvanları bir sene sonra kestirdik. Ee, hayvanları şöyle bir acemelik oldu arkadaşlar. üç tane hayvanı Afyon soğuk olduğu için mesela bir kapalı ağır, ahırda besledik. Sonra çıkardık, açık beshaneye koyduk. Havalar soğudu, tekrar kapalıya koyduk falan. Oralarda biraz e, nasıl söyleyeyim size, zaman kaybı ve kilo kaybı kaybettik. E, vakit açılmasından, hayvanların yerlerine alışması açısından, yani besili danayı bir başka bir yere koyduğun zaman illaki bir e, alışma zamanı falan oluyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Bunu da bize kötü olarak oldu. Yaklaşık Bir yüz ellişer altmışar kilo net karkasta kaybımız olduğunu düşünüyorum. Bu hayvanlar bir ton et topladı arkadaşlar. Hayvanımızın biri e, kiloda çaldı yani. E, süt ırkıymış o. İkisi çok güzel kilolar geldi. Elin kamera çek. İkisi çok güzel kilolar geldi. Toplam bir ton et topladık arkadaşlar. dört yüz liraya kestirmiştik. dört yüz bin lira bize para topladı bu hayvanlar. üç tane hayvanın topladığı para dört yüz bin lira arkadaşlar. Ee, iki yüz altmış sekiz bin lira da bunların şeyi vardı. Ee, masrafı vardı. dört yüz liradan hesapladığımız zaman da kırk üç bin sekiz yüz ellişer lira para kazanmış arkadaşlar bize. Ee, öyle söyleyeyim. kırk üç bin sekiz yüz ellişer lira bir hayvan için deli para. Biz bunu mesela üç hayvan değil de on hayvan yapsaydık dört yüz otuz bin lira. yirmi hayvan yapsaydık sekiz yüz altmış bin lira civarında bir para olacaktı. Yani güzel paralar kazanırdı. Hiç bir asgari ücretlinin kazancından daha da fazla bir kazanç olur yani. Ha yirmi hayvanın aldın. Bir besane olması lazım. Bakım maliyeti gider, su, elektrik, bunları hesaplamadık biz küçük şeyler olduğu için. Bir de hani bu yirmi hayvanla illaki bir kayıp yaşarsınız. Ölüm oranı daha az olması lazım. Biraz hayvan alırken dikkat etmeniz lazım. Evet, dört yüz liraya kestirdiğimizi açıkladım. Bunu mesela dört yüz liradan değil de arkadaşlar üç yüz yirmi liraydı. Hani aldığımız fiyattan kestirseydik, hiçbir şekilde et yükselmeseydi, yem yükselseydi, hayvanlar yükselseydi ne olurdu? Zaten bir ton et gelmişti. Direkt üç yüz yirmi bin lira olurdu bu hayvanların bize kazancı. iki yüz altmış sekiz bin lirada şey vardı masrafı. iki yüz yetmiş desek bunu otuz yine arkadaşlar bir elli bin lira para kazanırdı, öyle söyleyeyim. elli, elli iki bin lira para kazanırdı. Hayvan başı on yedişer bin liraya düşerdi o zaman da. Hem enflasyondan kazanmış olduk. Bir de yani bu hayvanlarda biraz acemilik de yaşandı. Nasıl acemilik yaşandı? İçeri koy, dışarı çıkar, açık beshaneye çıkar, kapalı beshaneye çıkar derken hayvanlar biraz e, kilo kaybı olarak yan kötü etkileri oldu bizler için. Hayvanların ben size tek tek videolarını ekleyeceğim arkadaşlar, söylediğim gibi. Videoyu az çok dilimin döndüğünce anlattım. Biraz hızlı anlattım galiba. Kanala abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eksik yanlarımı yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Daha çok hayvancılık videoları gelecek. Ayrıca bu videodan e, önce önceki videolarda onları attım. Bu videoda aslında e, geç kalındı çekilmek için. Daha yeni çekiyorum ve çekemedim. dört yüz bin liraya arkadaşlar e, hayvanların parasına tam altı tane besi danası aldık şu anda. Onların alınış videoları kanalda var. Onları da izleyebilirsiniz. altı adet besi danası alındı.
Ee, iki tane de kendi cebimizden attık. Şu anda sekiz tane oldu o hayvanlar. Bunların da alınış videosu kanalın diğer videolarında mevcut. Söylediğim gibi arkadaşlar, e, videoda eksik yanlarım varsa hesaplamadım şurayı derseniz falan e, şey yapabilirsiniz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bence yazdığım şeylerde falan hiçbir eksik yok. Güzel de anlattığımı düşünüyorum. Şey yok hani. Hadi bunlara bir on bin lirada elektrik masrafı falan ekleyebilirsiniz. Geri kalan bir şey yok. Güzel para kazanılmış. Bir hayvandan kırk üç bin küsür lira para kazanılmış arkadaşlar. kırk üç, kırk dört bin lira hatta. Yani bu hayvanı on değil de yirmi yapsaydık mesela. üç değil de yirmi yapsaydık mesela daha da güzel olurdu. Şimdi zaten sayı yükselerek gidiyor. İlerleyen zamanlarda kanalda takip olu-, takipte kalın arkadaşlar. İthal hayvan getirmeyi düşünüyorum. Besiciliğe daha çok yoğunlaşmayı düşünüyorum. Süt hayvancılığına yoğunlaşmayı düşünüyorum. Arkamda gördüğünüz gibi çiftliğimin yanı zaten full mera arkadaşlar. Yani yaylım oranı çok yüksek. Belki bir yaylım hayvancılığı falan yapabiliriz. Çiftliklerimizde zaten iki yüz iki yüz elli beşe kadar alacak kadar büyük. Daha önce biz zaten bir yüz yüz elli kadar büyükbaş hayvanımız vardı. Biraz bitirdik. Şimdi tekrardan ufak ufak başlıyoruz. Enflasyon falan derken biraz sıkıntılar oluyor. Kork, yani bir besicilik sıkıntısı oluyor. Hayvana şu an bir buzağı alıyorsun şöyle. seksen bin lira arkadaşlar. En kötü buzağı yetmiş seksen bin lira. E buna bir elli altmış yedireceksin yüz kırk yüz elli bin lira. He, kazanmaz diyoruz ama yine kazanıyor arkadaşlar. Mesela bu sekiz hayvanı aldığımızda et, e, dört yüz yirmi liraydı. dört yüz otuz liraydı kesim. Şimdi kesim, afyon kesimi beş yüz küsür lira çıktı arkadaşlar. Hiç beslemeden satsak yine kazanıyor bu hayvanlar, öyle söyleyeyim. Kanalda diğer videoları da izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Dediğim gibi videoya parça parça hayvanların gelişim süreçlerini e, bırakacağım. Zaten bu hayvanların yem rasyonlarını çektiğim videolar var kanalda. E, alınış videosu da var. Hani biraz geriye giderseniz bunları izleyebilirsiniz. Büyük ihtimal etiket yapamayabilirim. Siz izlemek isterseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Alınış videosunu da ekleyeceğim. Gelişim aşamalarını da ekleyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler. Kapatacağız.
Şu